Bakın ihanet nasıl oluyor anlatalım. Memur ve emeklileri masada nasıl satıyorlar anlatalım. Milletçe açlığa, yokluğa nasıl teslim ediliyor anlatalım. İşbirliği nasıl yapılıyor? Memur ve emekli açlık sınırı ve yoksulluk sınırı arasına nasıl hapsediliyor anlatalım. Şimdi bunlar, yani parti sendikalarının on yıllık toplu sözleşme performanslarına bakalım. Memur ve emekli bunlardan kaç lira alacaklı ona da bakalım. on yıllık toplu sözleşme masasında iki bin on beş yılı için yüzde altı, iki bin on altı yüzde on bir, iki bin on yedi yüzde yedi, iki bin on sekiz yüzde yedi buçuk, iki bin on dokuz yüzde dokuz, iki bin yirmi yüzde sekiz, iki bin yirmi bir yüzde altı, iki bin yirmi iki yüzde on iki, iki bin yirmi üç yüzde on dört, iki bin yirmi dört yüzde yirmi beş ve iki bin yirmi beş yılı için yüzde on bir olmak üzere son on yılda toplam yüzde yüz on altı nokta beş zamma imza attılar. Peki memur ve emeklilerimiz on yıllık toplu sözleşme masasında imza altına alındığı söylenen ve büyük büyük puntolarla haberleştirilip servis edilen zammın ne kadarını aldı? Memur ve emekli için on yılda toplu sözleşme masasında imza altına alınan toplam zam oranı yüzde yüz on altı nokta beş, memur ve emekliye on yılda yansıyan zam oranı ne kadar arkadaşlar? Sıfır. Bunlar işverenle anlaşmalı işlerdir. Enflasyon kadar artış formülünün yanlış olduğunu ilk günden itibaren söylüyoruz. Bu formülle yüzde yüz on altı nokta beş sıfıra eşittir. Bu formül ile ne alırsanız alın memurun, emeklinin alacağı zam on yedi yıl olduğu gibi yine sıfırdır. Yüzde yüz on altı nokta beş zam bir illüzyondur. Gerçekte memur ve emekli enflasyon canavarına kurban edilmiştir. Peki on yıl boyunca bu parti sendikaları, yani etkisiz elemanlar yerine şu ceketimizi asmış olsaydık sizce sonuç değişir miydi? Bugün hangi maaşı alıyorsak emin olun aynı maaşı alacaktık. Bunların toplu sözleşme masasına oturmasıyla ceketimizin oturması arasında herhangi bir fark yoktur. İnanın bunların yatacak yeri de yoktur. Ha Ali Yalçın'ın imzası, ha ceketimizin askısı.
Peki memur ve emekliden sadece on yıl içinde eksiltilen, tırpanlanan ücret ne kadar biliyor musunuz? Yani formül enflasyon artı zam olsaydı ne olacaktı? Bugün kırk beş bin lira maaş alan memur tam yüz bin lira maaş alacaktı. Bugün on beş bin lira maaş alan bir emekli otuz iki bin lira maaş alacaktı. Buradan ilan ediyorum. Her emekli ve memur Ali Yalçın'dan her ay en az bir maaş alacaklıdır.